Facebook Domain Doğrulama Nasıl Yapılır? Kuka Admin panelimize geldiğimizde bu alanda ayarlar, pazarlama ve doğrulama alanına geldiğimizde Facebook doğrulama kodunu girebileceğimiz bir alan mevcut. Daha sonrasında Facebook Business adresine geliyoruz. business nokta facebook nokta com adresine geldiğimizde bu alandan ayarlardan işletme ayarlarına geliyoruz. Daha sonrasında marka ve emniyeti seçip domainler sekmesine tıklıyoruz. Buraya bir domain eklememiz gerekiyor. Ekle dedikten sonra yeni domaini oluştur diyoruz ve domain adımızı giriyoruz. Domain adımız nedir? work nokta kuka yazılım nokta net. Giriş yapıyoruz. Domainimizi ekliyoruz. Daha sonrasında bu alanda H T M L kaynak kodumuza ait bir meta etiketini alıyoruz. Buradaki kodumuzu kopyalıyoruz. Daha sonrasında admin panelimizde Facebook doğrulama kodu yazan kısmı yapıştırıp sadece tırnak içerisinde olan kodumuzu girip kaydediyoruz. Kaydetme işlemini yaptıktan sonra domaini doğrula, de, doğrula dememiz yeterli olacaktır. Domaini doğrula butonuna tıkladıktan sonra ilgili sitemiz tamamlanmış oluyor. Bu işlem bu kadardır.